Music licensing reimagined.
Kristal grafiğimizde oluşturduğumuz şablonda gördüğünüz gibi şu bölge içerisindeki hareketleri bu haftada kısa mumlarla yukarı aşağıya hareketlerle devam ettirmiş ve kanal desteğini test ettikten sonra da bir tepkisel hareket başlatan bir konumlu haftayı kapatmış gözüküyor. Burada tabii ki yarı yarıya stop bölgemiz olan beş yetmiş beş bölgesi en önemli durumu teşkil ediyor. O bölümün altına geçişlerde beş yirmi bölgesini kesin stop bölgesi olarak mutlak surette takip edelim. Çünkü şu yükselişin devamındaki düzeltmeler her zaman için tehlikeli boyutlar oluşturabileceğinden dolayı beş yirmi bölgesine yaklaştıkça kademe durumlarına göre zincir stop emirlerimizi mutlaka yazalım. Yukarı hareketlerin başlaması için de öncelikli olarak şu bölgedeki zirve bölgesinin geçiş yapması gerekiyor. Yani yedi sıfır bir bölgesi. Bu bölgeye geçiş yapabilse yakın hedef bölgemiz olan yedi elli bölgesini test etme ihtimalini çoğaltabilir. Ve tabii ki yedi elli bölgesinin hedefini gerçekleştirdikten sonra da yükseliş kanal bölgesinin devamını oluşturabilirse sekiz elli bölgesine kadar olan bir yükseliş ihtimalini de meydana getirebilir gözüküyor. Penguen Gıda grafiğinde oluşturmuş olduğumuz şablonda üç doksan hedefi durumumuz vardı ve bu hafta için üç doksan hedefini gerçekleştiren bir görüntü oluşmuş. Fakat tabi üzerinde kalıcı kapanışlar sağlayamasa da o hedef gerçekleştiği için artık bizim için yeni hedef bölgesi dört elli olarak oluşmuş durumda. Tabi dört elli hedefine gitmesi için de öncelikli olarak düzeltme kanal bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesi olan üç otuz beş ve kesin stop bölgesi olan üç on beş bölgesinin altına düşüşlerin olmaması gerekiyor. Çünkü bu bölgedeki zirve olarak oluşturmuş olduğu yeni zirve bölgesi şurada oluşturmuş olduğu direnç bölgesine yaklaştığı için olan bir durum sergilediğinden dolayı öncelikli olarak bu bölgenin üzerinde kalıcı kapanışlar gerekiyor dört elli hedefine gitmesi için. Yani dört sıfır beş bölgesi En önemli direnç konumunu oluşturmuş durumda. dört sıfır beş bölgesinin üzerine geçiş yapabilirse bu bölgenin artık dip oluşumunu tamamladığı ve yükseliş kanalının başlangıcında oluşturmuş olan bir şablon durumuna dönüşeceği için yukarı hareketlerin devamında daha yukarıdaki zirvelere kadar gitmek isteyen bir görüntü de oluşabilir. O yüzden bu haftaki süreçte önemli olan üç otuz beş bölgesine kadar geri çekilse de o bölgenin altına düşüş olup olmayacağı, o bölgenin altına düşüş olmadan tekrar dönüş oluşturursa bu yükselişi başlatan sürecin başlangıcı olarak algılanıp dört sıfır beş bölgesini test etme ihtimali ve üzerinde kalıcı kapanışları da sağlayabilirse yukarı yükselişin başlangıcının oluşmuş olacak ve bu durumda da yükselişlerin devamı meydana gelen bir süreç başlamış olur. Petun grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda bu bölgede bir e, hedef gerçekleşmişti, yirmi beş doksan beş hedefi ve o bölgenin üzerine geçiş yapamadığı için de üstünde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece yeni hedef bölgemizi güncellemedik. Fakat yeni hedef bölgesi gördüğünüz gibi şablon durumundaki kanalın üst bölgesi olan yirmi sekiz elli bölgesi olarak devam eden süreçte önümüzdeki hedef bölgemiz olarak da aslında kanal durumundan dolayı oluşmuş durumda. Bu bölgedeki tepkisel hareketleri oluşturabilecek durumda yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi üç sıfır beş bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece ve kesin stop bölgesi olan yirmi bir seksen beş bölgesinde test etmediği sürece bu hafta için yukarı hareketleri başlatma ihtimali oluşturabilecek bir görüntüye de geçebilir. Çünkü gördüğünüz gibi şablon durumunun artık orta bölgesi de test edip geri çekilmede de alt bölge test edildiği için kanal durumu çalıştığının net bir göstergesi olarak devam eden süreçte buradan dönüşte yukarı hareketi başlatarak buradaki şablon bölgesinin direncini geçme ihtimali oluşturabilir. Yani yirmi üç yirmi beş yani yirmi beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı hareketleri büyük ihtimalle başlatabilir. Geri çekilmelerde tabii ki en tehlikeli boyut yirmi bir seksen beş bölgesinin altına düşüş olma durumu. O bölgenin altına düşüş olma durumu daha derin düzeltmelere doğru giden sürecin başlangıcı olacağı için o bölgelere yaklaştıkça kademe durumuna göre yirmi bir seksen beş bölgesine zincir stop emirlerimizi mutlaka yazmamız gerekir.
Pinsu grafiğinde oluşturduğumuz şablonda dörtlü bölge hedef konumunu sürdürmeye devam ediyor. Bu durumda da tabii ki üç elli bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve üç otuz beş bölgesi de kesin stop bölgemiz olarak takip ediyoruz. Yani bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını oluşturabilecek güç kazanma hareketlerini sağlamış oluyor. Ve bu güç kazanma hareketlerinden sonra da şablon durumunun direnç bölgesi olan, en önemli direnç noktası olan üç seksen bölgesini geçmesi gereken bir süreci oluşturması lazım. üç seksen bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse dört bölgesindeki hedefi gerçekleştirip daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen süreci meydana getirebilir. Tabi geri çekilmelerde üç elli bölgesi ve üç otuz beş bölgesinin altına düşüş ihtimali gerçekleşirse de bu şablon durumunu bozacağından dolayı tekrar geri çekilerek bu bölgede çift dip ihtimaline doğru giden şablon bölgesindeki kanalın alt bölgesi desteği de oluşmuş durumda. O bölgelere geri çekilmelere meydan vermemek için de tabii ki üç otuz beş bölgesindeki durumda kademe durumları gerçekleşirse zincir stop emirlerimizi mutlaka yazalım. Çünkü o bölgenin altındaki düşüşler daha derin boyutlara doğru giden bir sürecin ihtimalini oluşturabilecek bir görüntüde mevcutta devam ediyor. Tabii bu durumda artık yukarı hareketleri sağladığı için bu güç kazanma hareketlerinden sonra burada yapacağı hareketle beraber buradaki üç seksen bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanış yapması buranın da artık kesin dip oluşumunu, üç on beş bölgesinin kesin dip oluşumunu tamamladığının bir göstergesi olarak da algılanabilir ve yukarı hareketin başlangıcında da güçlü hareketlerin gelme ihtimalini çoğaltan görüntüye geçiş olan nitelendirilebilir.
Artlist dot I O.
Tatgıda grafiğimizdeki şablonda da on iki doksan beş hedefimiz güncel durumda devam ediyor. Tepkisel hareketlerle beraber de gördüğünüz gibi yükseliş durumunu devam ettiren bir süreci sürdürmüş bu haftada. Tabii bu bölgedeki kanal direncini geçemediği için daha yukarı hareketlerin devamını oluşturup oluşturmayacağı önümüzdeki pazartesi ve salı günkü işlemlerle beraber önem kazanmış durumda. Yani on iki on beş bölgesinin üzerine geçiş yaparak kapanışları sağlayabilirse yukarı hedeflerine doğru giden sürecin devamını sürdürebilir. on iki on beş bölgesinin üzerine geçiş yapıp kapanışları sağlayamazsa o bölgeden geri çekilmelerle beraber yarı yarıya stop bölgemize kadar, yani on bir otuz bölgesine kadar düzeltme ihtimali ve bu bölge arasında yataylık yaparak da güç kazanma hareketlerini yapma ihtimalini oluşturabilen bir şablon durumunda meydana getirebilir.
Tabii bu durumdan sonra artık dip oluşumunu bu bölgede tamamlaması için yukarı hareketlerin devamını getirmesi ve geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemiz olan on bir otuz bölgesi ve kesin stop bölgemiz olan on altmış beş bölgesinin altına düşüşlerin olmaması gerekiyor. Bu düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerde on iki doksan beş ve on dört bölgesine kadar dahi gitme ihtimalini oluşturabilecek şablon durumunun çalışmaları sürüyor gördüğünüz gibi. Güç kazanma hareketleri olarak devam eden süreçte de mutlaka yukarı tepkisel hareketleri başlatarak on iki doksan beş bölgesini test etme ihtimalini çoğaltan bir görüntüye geçiş ihtimalini oluşturabilir. Tukaş grafiğimizde bu hafta için verdiğimiz sekiz yirmi beş hedefimiz gerçekleşmiş oldu ve sekiz yirmi beş hedefinden sonra da artık yeni hedef bölgemiz dokuzlu olarak oluşmuş oldu ve dokuz bölgesine gidebilmesi için de tabii ki bu yükselişten sonra bir düzeltme durumu başlamış oldu. Bu düzeltme durumunda yedi yetmiş bölgesi yarı yarıya stop bölgesi ve yedi otuz beş bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edebileceğimiz en önemli destekleri oluşturmuş oldu. Bu bölgelerin altında düşüşler olmadığı sürece yukarı tekrar tepkisel hareketleri başladığında dokuz hedefini ve daha yukarıdaki hedefleri de gerçekleştirme ihtimaline doğru giden süreci devam ettirme ihtimalini oluşturabilir. Çünkü bu bölgeden yapmış olduğu hareketten sonra geri çekilmelerdeki durum destek bölgesi olan yedi yetmişe kadar olsa bile bu bir onay durumu olarak buradaki yükselişin tepkisel hareketlerini oluşturabilecek güç kazanma hareketlerini oluşturma bölgesi olarak da düşünebiliriz. O bölgenin altında düşüşler olmadığı sürece bu yükselişin devamı gelme ihtimalini çoğaltan bir görüntü de oluşmuş durumda. Çünkü bu bölgedeki kırılmadan sonra güçlü hareketlerin oluşma ihtimalini meydana getirebilir ve artık bu altı doksan beş bölgesini de hem bu bölgede dip yaptığı hem bu bölgede dip yaptığı için çift dip bölgesini oluşturup yukarı hareketleri güçlü bir hareketle devam etme ihtimalini oluşturabilecek görüntüyü sağlamaya doğru geçen süreç olarak da düşünebiliriz. O yüzden bu haftaki düzeltme durumundan sonra yedi yetmiş bölgesine kadar dahi olsa o bölgenin altına düşüş olmadan vereceği tepkisel hareketleri artık güçlü bir yükselişin başlama ihtimaline doğru giden sürecin durumu olarak da düşünebiliriz. Fakat geri çekilmelerde bu bölgenin altına düşüşlerinde tekrar aşağılarda dip oluşumlarını meydana getirme ihtimali oluşacağından dolayı kesin stop bölgemiz olan yedi otuz beş bölgesini önemli bir şekilde takip edelim. O bölgelere yaklaşma olursa da kademe durumlarına göre yedi otuz beş bölgesine zincir stop emirlerimizi mutlak surette yazarak durumumuzu takipte bulundurmamız gerekiyor.